Burası da neresi böyle? Nereye doğru ilerliyor bu yol? Hiç anlamış değilim. Engin nerede ya? Bura nerede böyle? Herobrine hayır! Nasıl geldim buraya? Nefes alamıyorum. Burası da neresi böyle? Buraya nasıl geldim ben? Ne oluyor ya? Burada sandıklar var. Çok ilginç bir yerdeyim gene. Engin'e ne oldu acaba? Onu ne yaptı? Öldürmüş olabilir mi? Öldüyse ne yaparım ben? En iyi arkadaşımı öldürdü lanet olası şerefsiz. Burası nasıl bir yer gerçekten anlamış değilim. En son Herobrine'i görmüştüm hatırladığım kadarıyla. Bir dakika düşünmem lazım. Başım çok ağrıyor. Ha. En son hatırladığım kadarıyla Engin merdivenlerde arkamdaydı ve aşağı doğru bir yere inmiştim. Ondan sonra yürürken arkama Herobrine geldi. Ondan sonra ne oldu? Ve buradayım. Beni buraya nasıl getirdi bilmiyorum. Ve burada bir yatak var. Anlamı ne anlamıyorum. Çok tehlikeli olabilir. Her yerde tuzaklar var. Nasıl bir yer burası böyle? Yanıyor her yer. Ne var orada öyle? Vay canına. Şu an sadece ilerliyorum. Çok korkuyorum, gene önüme çıkacak. Kılıcım şansıma ki duruyor. Okum ve yayım da duruyor. Zırhım da duruyor. Bunları almamış benden. Ama burası da neresi böyle? Piramitten çıkarttı mı bizi acaba? Keşke bu yola çıkmasaydık. Burası da neresi böyle? Kapı açık. Kapatıyorum şalteri. İlk önce buradan. Ha, Herobrine! Hayır! Git! Hayır! Herobrine! Ne oluyor? Ne oluyor? Lütfen beni rahat bırak. Ha. Rahat bırak beni. Buraya nasıl geldim? Işınlanabiliyor gerçekten. Çok ilginç bir özelliği var. Lanet olsun. Aa, ne oluyor ya? Ne yapacağım? Çok güçlü. Sihirli kılıcı bulmam gerekiyor. Onu öldürmemin tek şansı. Sanırım Engin'i de öldürdü. Vay canına, kalbim titriyor şu anda. Aman, aman tanrım, çok korkuyorum. Vay canına, burada çok ilginç bir yol var. Burada lav var. Labirent mi burası? Lütfen labirent olmasın. Boş bir yol. Aynen. Sanırım orası da öyle. Uf, çok korkmaya başladım. Engin öldürdü galiba. Lanet olsun sana. En son arkamdaydı çünkü. Bunu ödeyeceksin senin lanet olasıcası şey. Burası ne böyle? Örümcek ağları mı? Sanırım geçiş yolu yok. Örümcek ağının içerisinden geçeceğime inanamıyorum. Hadi 3, 2, 1. Evet tamam, geçtim.
Burası nere böyle? Ne oluyor? Sanırım bir labirente düştüm. Ha! Herobrine! Yapma bana bunu lütfen. Lütfen yapma. Işınlanıyor her yerde. Ne oluyor? Gözlerim kapandı. Nefes alacak hale gelemedim. Burası da neresi böyle? Lütfen artık buradan kaçayım. Ha, gene orada. Lütfen artık rahat bırak beni. Lütfen rahat bırak. Lütfen beni rahat bırak. Hala orada bana bakıyor. Hayır! Lütfen beni rahat bırak. Nasıl kaçacağım ondan? Yeter yeter yeter. Lütfen yeter. Hadi buradan geçebilirim. Buraya nasıl geldim ben? Ben buraları geçmiştim. Vay canına. Çıkışı nasıl bulacaksın bakalım. Çıkış mı? Buradaki insanlara ne olmuş böyle? Donup kalmışlar, hareket etmiyorlar. İdam mı ettim bunları? İnsan kafaları. Lütfen beni rahat bırak. Hayır! Burası da neresi böyle? Hayır, örümcek ağına takıldım ya, lanet olsun. Hayır, beni burada hemen öldürebilir. Hadi kırıl lanet şey. Kırıl. Kırılmıyor. Çok ilginç bir ses geliyor. Ne oluyor? Lütfen bana zarar verme. Yayımı attım ama bir işe yaradığını sanmıyorum. Hayır, ok atıyorum, işe yaramıyor. Ne yapacağım? Burası da neresi? Nereye doğru geldim ben? Lav sesleri geliyor. Köpek sesleri gelmeye başladı. Sihirli kılıç. Sonunda aldım seni. İşim bitti Herobrine. Gel, neredesin? Neredesin? Senin lanet olası şey. Sanırım kitapta yazan sihirli kılıç buydu. Hayır, buradasın. Sana bunu ödeteceğim. Arkadaşımın intikamını alacağım. Ah! Nereye gitti? Işınlanma yeteneğine sahip. Hayır! Öl! Vuramıyorum, vuramıyorum. İşe yaramıyor. Neredesin? Arkadaşımın intikamını alacağım. Benimle gel, erkek gibi yüzleş seni lanet olası şey. Ancak kaçabiliyorsun değil mi? Anca buna sahipsin. Ender Dragon'ın köpeği pislik. Hepinize ödeteceğim bunları. İntikamımızı alacağım. Merak etme dostum. Eğer beni duyuyorsan. İntikamını alacağım Engin.
Gel buraya artık. Öl! Daha fazla kaldıramayacağım bunu. Lütfen öl. Öl artık. Senden nefret ediyorum. Kılıcın gardiyanıymış. Ancak bunu yapabilirsin değil mi? Öl artık. Kaçma benden. Kaçma. Hadi yüzleş benimle erkek gibi. Öldürdüm sonunda. Ne oluyor? Nefes alamıyorum. Hayır. Piramit çökmeye başlıyor. Nefes al. Suyun içine nasıl girdim ben ya? Ne oldu bana böyle? En son Herobrine'i öldürmüştüm galiba. Aynen onu öldürdüm ve sihirli kılıcı almayı başardım. Bunu yapmayı başardım ve sanırım gün daha yeni doğuyor. Acaba Engin'e ne oldu? Onu gerçekten kurtarabilir miyim? Evimize ne oldu? Piramit nerede? En son Herobrine'i öldürmüştüm ve buraya nasıl geldim? Suyun içinde doğdum, inanamıyorum. Engin nerede? Burası da neresi böyle? Etrafa baksam iyi olacak galiba. Çok ilginç bir yere benziyor. Hayvanlar var burada. Sanki daha hiç gelinmemiş buraya. Neresi burası? Burası neresi böyle? Burada inekler var. Burada bir köy var gerçekten ama. Acaba köylüler beni yanlarına alırlar mı? Buraya nasıl geldim ben? Beni nereye ışınladı Herobrine ölmeden önce? Burası neresi böyle? Vay canına. Dikkatli gitmeliyim. Beni tanımıyorlar galiba. Aynen köylüler orada duruyor. Ve tarlaları. Acaba arkadaşımı nasıl geri geri bitirebilirim? Şuradan koşarak gidebilirsem eğer. Hadi. Onlara görünmemem lazım. Hani orada birisi var, dikkat etmem lazım. Beni daha tanımıyorlar. Direkt bana saldırabilirler. Hadi. Evet, beni görmediler. Şanslıyım. Vay canına. Kocaman bir dağ var. Neyse hemen kaçalım. Evet. Sen de kimsin? Yardımınıza ihtiyacım var. Lütfen.
Asıl sen kimsin? Niye buradasın? Sen de kimsin?
Şu anki anlatacaklarıma inanmayacağına eminim ama bunları anlatacağım sana. Çünkü hikayeyi kökünden anlatırsam daha çok anlayacağına inanıyorum. Biliyorum bana inanmayacaksın ama bunları söylemem gerekiyor.
Önceden Engin diye bir arkadaşımla o gün yatakta uyurken korkunç bir kabusa uyandım. Ve bu kabustan sonra evimizin önüne meteor düştü. Meteorda da büyülü bir kitap vardı. Büyülü kitapta Ender Dragon adlı bir yaratığı öldürmek için görevlendirilmiştik. Ve Ender Dragon'u öldürebilmek için sadece sihirli kılıca ihtiyacımız vardı. Ve sihirli kılıcı bulabilmemiz için de piramitteki, yani çok tehlikeli piramitteki kılıcı bulmamız gerekiyordu. Ve ikimiz arkadaşımla beraber piramite doğru yola çıktık. Ve piramite gittiğimiz zaman çok değişik tuzaklara kapıldık. Lavın içine girdik. Neler neler yapmadık inanamazsın. Çok kötü işkenceler gördük diyebilirim. Ondan sonra bir yerden inerken arkamdan birden Herobrine çıktı. Herobrine de kılıcın gardiyanı, yani Herobrine'in Ender Dragon'un köpeği diyebilirim sana. Ve onu ondan sonra kapışmış. Ondan sonra gerçekten anlatacak gücüm kalmadı. Çok korkuyorum. Bir su falan var mı sizde? Gerçekten dayanamayacağım yoksa ellerim titremeye başladı. Lütfen, lütfen bir su.
Chest'e bakmam lazım, olması lazım.
Çok teşekkür ederim. Vay canına, karanlık olmuş. Bu kadarını beklemiyorum. Çok teşekkür ederim su için. Çok minnettarım size. Beni evinize aldığınız için. Anlatamayacağım. En son beni Herobrine bir yere ışınladı Engin'i öldürdükten sonra. Ve beni çok işte ışınladığı yerden ilerledikten sonra bir labirente girdim. Labirenti bitirdikten sonra beni hep takip ediyordu. Ve çok ilginç bir yere indim. İndiğim yerde de kitapta yazan sihirli kılıcı buldum. Yani piramitteymişim hala gerçekten. Beni piramitte değişik değişik yerlere ışınlıyordu. Gerçekten anlamadım ben de. Ondan sonra Herobrine'ı sihirli kılıçla öldürdüm. Sihirli kılıçla öldürdükten sonra çok ilginç bir yerde doğdum. Şu köyün ilerisindeki kıyı biliyorsundur. Oranın içinde kalktım. Ben de ne olduğunu anlamadım gerçekten. Ve şu sihirli kılıç sana göstermemi ister misin? Al. Sanırım elmastan yapılmış. Çok güçlü bir kılıca benziyor. Tek şansım sizsiniz. Lütfen bana yardım edin. Çok yoruldum ve suyun içinde olduğum için ellerim pıytık pıytık. Kalabileceğim bir köy ya da bildiğiniz bir yer var mı? Ya da Engin'i gerçekten kurtarabilir miyim hala? Bir şansım var mı? Yardımınıza ihtiyacım var lütfen. Bilge.
Isınman için sana ateş yapayım.
Teşekkür ederim. Size çok minnettarım. Engin'i kurtarabilmem için bir şansım var mı peki?
Raflara, kitaplara bakmam lazım. Eğer seçilmiş kişi ise onu ölüler portalından çıkartabilirsin.
Söylediğim ölüler portalı derken ölülerin dünyasını mı diyorsun? Peki oraya nasıl geçebilirim?
Karşıda gördüğün dağda bir portal var. Fakat çok zorlu bir yolculuk olacak. Her şey hazırlıklı olmak zorundasın.
Tehlikeli mi peki?
Tehlikeli. Arkadaşını kurtarmanın tek yolu bu.
En azından bir şansım var değil mi? Ondan sonra Ender Dragon'dan intikamımızı alabiliriz. Şu anlık sizin köyde kalabilir miyim? Bana izin verebilir misiniz? Çünkü dünyayı kurtarmak sadece benim elimde şu anda. Ve kurtarmak için arkadaşıma ihtiyacım var. O da benim son şansım.
Tabii kalabilirsin.
Çok teşekkür ederim. Sence içeride kalmama izin verecek mi?
Sait'le daha önce konuşmuştum. Seni ağırlayacak ve barınmana izin verecek. İstersen tanışmak için kapısını çal ve konuş.
Tamam.
Hoş geldiniz. İçeri girin. Sizi bekliyordum.
Bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Çok teşekkür ederim.
Kral senin hakkında bana çok şey anlattı. Sayıldı öyle. Demek bu kişi sensin.
Ölüler dünyasını seçmek için sana yardım edecek.
Kardeşimi kurtarmam için, yani kardeşim gibi saydığım Engin'i kurtarmam için dağdaki portala gitmem gerekiyor. Ve bunda bana yardım edeceğine emin misin? Çok tehlikeli yollardan geçeceğiz.
Bu köydeki en güçlü adam benim. Ve başka kişiyi bulacağını zannetmiyorum. Yani tabii ki de geliyorum.
Tamam, çok teşekkür ederim. Birazcık köyde dolanabilir miyiz? Bir etrafa bakmak istiyorum da.
Tabii ki de.
Bu tarla çok güzel görünüyor. Evet. Köyde senden başka yaşayan yok gibi. Nereye gitti ki bu halk?
Halk bayağı önce göçtü.
Halk Akgün. Çiftçi.
Bu korkunç olaylardan dolayı değil mi? Hiç kimse yok çünkü.
Aynen.
Tamam. Atlar da var. Sanırım atlarla gitsek daha iyi olacak. Sizlere bu sevginizden dolayı çok teşekkür ederim.
Seçilmiş kişiye her şeyi yaparım.
Yarın büyük gün.